Fenerbahçe yok. Ben de eleştiriyorum. Planlamayı son derece yanlış buluyorum. Fenerbahçe'de 3 haftadır Oğuz diye bir oyuncu çıktı Beşiktaş maçı hariç. Ne oyuncuymuş dediler. Ne oyuncuymuş diye 6 milyon euro verdiler zaten bonservisine. Listede yok. İletişim problemi var. Ben Jose Mourinho beğenmemiş bu arkadaşı.
Evet.
Nerede gördün beğenmedin? Nerede gördün beğenmedin?
Kostic'te de aynı şey oldu.
O zaman yönetim diyecek ki hocam bakın biz çok para verdiğimiz için al demiyorum liste. Hadi Kostic'te belki geç kalınmış olabilir bilmiyorum. Liste verildikten sonra olabilir. Orada bir tane daha saygı duyduğum bir şey var. Oosterwolde beklenmeyen bir sakatlık. Ama en büyük problem Ferdi'nin de plansız programsız şekilde satılması oldu. Ferdi gidince herkesin yeri oynadı. Bakın ben 6 puan gerideyken veya 2-0 mağlubiyetten söylemiyorum. Ferdi olmayınca öndeki Tadiç gitti. Sağa gitti. Enerji, takımın enerjisi bitti. Sol bekin kalmadı. Avrupa'da daha önce alamadığın için mesela Ferdi'nin gideceğini ben Mayıs'ta gördüm. Ali Bey'in açıklamasından. Ferdi'yi tutamayız dedi divan kurulunda.
Daha erken bir transfer, belki iki transfer.
Evet. Ha, Levent Mercan tercih edildi. Oosterwolde varken. Yine Kostić konusunu yapabilirim.
O da yok şeyde, Avrupa listesinde.
Bakın bunu yapabilirim. Ama bazı bölgelerde yoğunluk varken bazı bölgelerde eksik olduğunu görüyorum. Ama bunu Oğuz Aydın'a bana anlatamazsın bu kulüp. Ne Ali Bey anlatabilir, ne futbolla ilgilenen Acun Bey anlatabilir, ne de Jose Mourinho anlatabilir. Oğuz Aydın'ın UEFA listesinde olmaması böylesine maç trafiğinde büyük bir rezalettir. Gerçekten büyük rezalettir.